Evet. Serdar abim baş hakem.
Zonguldak'ta birinci olmuş.
Sen de gözcüsün kanka. Hile var mı? Bak senden sonra kamerasın.
Bileği tanıtalım ilk önce. Zonguldak'ta birinci olmuş. Söylenenler ve belgeler doğrultusunda. Bir de bakalım kim yenecek?
Şu an sağ el mi?
Şu da şu an sağ eldeyiz.
Şu an sağ el. Aynen. Sonra sol el. Sen solak mıydın hocam?
Ben sağlam.
Sağlak. Sen?
Ben salak değilim.
Ha. Birebir bir sonuç bekliyorum şu an.
Evet.
Ama bakalım 2'ye 0 da olabilir Oğuzhan Hoca.
Şunu da söyleyeyim. Bilek güreşiyle alakalı kısa bir dipnot olsun. Bilek güreşi teknik işidir. Yani fitness yapan adamla bilek güreşi yapan arasında dağlar kadar fark vardır.
Doğru. Doğru diyor.
Bu çok önemli. Teknik biliyorsanız mutlaka kazanırsınız. Ben teknik bilmiyorum açıkçası ama bakalım. Melih
<laughs> Kaba kuvvet, iman gücü uygulayacaksın sen.
kaba kuvvet, iman gücü, Allah ne verdiyse, bodozlama,
Tekniksiz düz kapışın bana. Tekniksiz düz kapışın. Evet.
ne varsa bileği kırdırtan bir şey mi yapacağız?
Hadi bakalım çocuklar.
Melih boyunu abi.
Serdar abi 3-2 diye bir başlat bakalım.
Ben başladım. 3, 2, 1, başla.
Masayı tutun lan.
Bas. Hadi, hadi, hadi.
İman gücü her zaman kazanır işte.
Ver ver hocam gücünü.
Hadi.
<laughs>
Ver ver.
Hadi.
Basayım mı?
Bas hadi.
Bekle, ayağım nerede benim?
Ayağım nerede? Ayağını... Oha, ne yapıyorsun ayağınla? <laughs> Eyvah eyvah.
Maşallah güçlü.
Eyvah, düşüyor mu? Hocam destek alsanıza. <laughs> Öyle değil. Oğuzhan hocam hiç bilmiyor ya. Ama iman gücü işte. <laughs> Çay bardağını çek Serdar hocam.
Evet. Bu tebrik ediyorum bu arada.
Çok gülesim geldi, bıraktım orada ya.
Sağ, sola devam.
Böyle bir cesaret gösterdi Melih.
Diğer kol.
Ama beni güldürdü orada.
Kendi hocasına meydan okudu. Güzel bir iş çıkardı. Maşallah bileğini kuvvetlendirmiş.
Cevabını aldı.
Burada bileği görebilirsiniz.
57 kiloyum ha. Dipnot.
Balon gibi şişirmiş maşallah.
Hadi diğer kol.
Evet, bir de sol alalım.
Hadi bir sol yapalım mı?
Serdar hocam başlatacak.
Bileği kırmayalım.
Ayak açılarını ayarlıyor bir de.
Masa sağlam kalır mı?
Bana bardak patlamasın, alın şöyle bir. <laughs>
Evet. 3, 2, 1, başla.
Oğuzhan hocamın kale alma seviyesi. <laughs> Eyvah eyvah. Lan o kadar da salmayın hocam. Aman bir anda düşer. <laughs> Hocam çok güçlü ya.
Gerçekten
Destek alsana Melih. O ne öyle?
Maşallah.
Nasıl hocam? Basayım mı?
Eyvah. 1-1 oluyor bak, tahmin etmiştim.
<laughs> Aa, sen benim kırdın
Evet.
Ben
sen yani.
Şimdi motivasyonun gücü testinde ikinci testteyiz.
estağfurullah.
Ben bu sefer Melih'i motive edeceğim. Serdar hocamız da Mesut Harmanşah'ı telkin edecek. Bu arada telkin gücünü anlatmışken şunu da söylemekte fayda var. Gün içerisinde söylediğimiz her bir kelime bizim zihnimizde döner, dolaşır ve günlük yaşantımızı çok etkiler. O yüzden ağzımızdan çıkan her bir kelimeye dikkat etmemiz lazım. Düşüncelerimize çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi göreceğiz. Evet. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Mesut.
Mesut.
Dur
Hedefine odaklan.
Mesut.
ama şuraya girmem lazım.
Hadi bakalım.
Hedefine odaklanıyorsun.
Evet Melih.
Ortaya alayım.
Konsantre oluyorsun.
Senin maşallah kol güçlü kuvvetli gözüküyor. Ha.
3,
Elinizde
Hadi.
2.
Oğlum şu an düz mü şu an?
Hazır mısın şu anda? Önce bir hazırlanın bakalım.
Memnun musun şu an?
Tamam, iyi misiniz?
Ben memnun değilim.
Tamam mı?
Çok şey geride kalıyorum.
Nasıl alacağız?
Tamam.
Öyle.
İyi mi böyle? Melih sen de yaklaşabildiğin kadar yaklaş mesela. Sen de kendini ayarla.
Geçen abi batıyor. Dayılar bizi izlese var ya.
Sen de ayarla kendini.
Evet. Hadi bakalım.
Hazırsanız başlatacağım.
Kayıtta mı şu an?
Hazır mı? Başla.
Hadi Melih. Hadi oğlum.
Mesut, hedefine odaklanıyorsun oğlum. Başarı. Alıyorsun bu maçı Mesut.
Bas oğlum, bas. Haydi.
Mesut bas.
Haydi aferin oğlum. Bas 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 gücünü ver.
Mesut şimdi alacaksın, tamam, sende bu, sende bu, sende.
Hadi ya kavi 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 ya kavi.
Sende bu, tamam, aldın onu. Hadi bas. İşte bu.
Abi çok güçlü adamın ya.
Solu güçlü çıktı. <laughs> Gördüğümüz üzere verdiğimiz telkin <laughs> bir halta yaramadı. Çünkü Serdar mevzuyu öğrendi.
3-0 mı benim?
Evet, şimdi birazcık psikolojik oynayacağız.
O son maçı biraz konuşma yapalım ya.
Şimdi Mesut Melih'e karşı oynayacak. Ben Mesut'u motivasyon koçluğunu yapacağım.
Kiloları söyleyelim.
Serdar hocamız da Melih'in koçluğunu yapacak. Bakalım motivasyonun, o sözcüklerin ne gibi etkisi var? Bunu göreceğiz.
Ben 55 kilo sikletinden katılıyorum.
Evet.
72.
72 kilo sikletinden de
Oğlum düzden 70 oluyor.
70 mi?
Mesut katılıyor. Bakalım görelim neler olacak. Ya Allah, Bismillah, iki tane
Pehlivan.
Yağız olan.
ayı çıktı meydane.
Hocam bacağınızı biraz alır mısınız?
Hocam şunu biraz getireyim bak, ben çok uzakta kalıyorum.
Hadi Bismillah.
Çok uzakta kalıyorum böyle. Böyle mi?
İki tane ayı.
Elinizde abi. Elinizde.
Başla.
Hadi Bismillah.
Elinizde, elinizde bak başta baş.
Hadi bakalım. Hadi Mesut. Ay maşallah.
Haydi Melih. Haydi Melih.
Ey maşallah.
Bas oğlum.
Hazreti Ali'nin kılıcı gibi bileğin var be.
Bas maşallah. Maşallah.
Mesut sen nesin be?
Hazreti Hamza Efendi gibisin maşallah. Bas.
Bir güç kuvvet.
Haydi Melih.
Ey maşallah yavrum benim, güçlü, istekli.
Bas oğlum. Gücünü kontrol et. Bas.
Haydi bas.
Haydi.
Haydi. Tüm gücünü ver.
Pes etme.
Bas.
Haydi pes etme.
Aferin Melih. Aferin Mesut.
Aferin Melih. Hadi pes etme oğlum.
Mesut bas oğlum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bas oğlum, az kaldı. Hadi. İşte bu. Gördüğünüz gibi
Ben çok uzak kalıyorum sana abi ya, buradan alınmıyor.
motivasyonun etkisi.
Evet. Hazır mıyız çocuklar? Serdar hazır mı? 3, 2, 1, başla.
Allah.
Masayı zor tutuyorum lan.
Hadi Melih.
Bas oğlum.
Oynamıyor ki abi adam ne diyor? Şöyle tutacak şimdi.
Hadi oğlum. Hadi Melih.
Yok adam hiç oynamıyor abi.
Aferin.
Benim ağrıyor şu an.
Evet. Ben de burada estağfurullah çekiyorum.
Başlat.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah.
Dur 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 dur. Kaydı aldın mı? 3, 2, 1, başla.
Alıyorum alıyorum.
Oo.
Oo.
Maşallah.
Melih ezildi.
Yok son.
Şimdi hocam şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şu anda boks antrenmanı yapacağız.
Boksan yumruk atmaya gidiyoruz.
Allah. Özür dilerim kediciğim, sen ayaklarıma ne işin var senin?
Kedi de bizde.
Ha?
Herkes gelsin şöyle bir.
Eve götüreyim mi lan seni?
Şimdi Serdar abi makinenin ayarlarıyla oynayacak.
Kediyi de çek lan. Bodyci kedi bak bu.
Estağfurullah.
Protein tozuyla geziyor kediciğimiz. Bunu al eve götür. Götüreceğim mi?
Evet.
Vallahi güzel anı olacak abi ya, paylaşacağım bunu.
Sporcuların buluştuğu bir akşam. Gerçekten güzel geçiyor şu anda.
Bilek güreşi zaten onu da koyacağım videonun başına.
<laughs>
Başta böyle bilek güreş tarzı yazarım. Melih olsa bir dahakinde Melih ile boks makinesi videosu da çekeriz öyle.
Aynen. Bir dahakine Melih'le beraber de boks makinesine vururuz.
Kediyi de almış geliyor.
Şu anda Karadeniz Ereğli sahillerindeyiz. Bu sahilde bizleri en çok heyecanlandıran ve bir o kadar da bizim spor tutkumuzu arttıran işte o makina.
Hangisi? 4 tane var burada.
Ayak olmasın lan.
Vuracak mısınız hocam?
Bunu nasıl vuruyorlar ki ya?
Hocam vuracak mısınız? Atalım mı?
Ben çok sert vururum ama.
Şimdi sağ ayak. Sağ ayakla.
Yanlışlıkla kopartmayayım lan makineyi.
Sağ ayak vuruyor musunuz? Atayım bir deneyelim sağ ayak.
Hadi bir deneyelim, bismillah diyelim. Ama yanımda o kadar bozuk.
Ben solak olduğum için
Ayaklarınızı sakatlamayalım ama.
Benim yanımda bozuk yok. Para yok ki benim.
bende var hepsi.
Aldın mı sen, doldurdun mu?
Doldurdum, 10 liram var. Nereden topu alıyoruz? <laughs> Ha, kendi geldi.
Olsa ayağını sakatamadık kanka.
Şöyle alayım.
Bir alkış.
Evet.
Hadi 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 hadi.
Ver gaz.
<laughs>
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ya Allah. Oy. Pis burun.
Makine bozuk.
Bozuk var arkadaşlar, makine bozuk.
Makine bozuk.
Makine bozuk.
Yani bu kadar sert vurulmaya da.
Şunun topu iyi kanka.
Evet, bunu kararlaştırdık. Oğuzhan hocam.
Anlatırım oğlum ben bunu.
8 liraya gömüyorum bunu. Siz beni çekin, 8 liranın hepsini gömeceğim.
Tamam.
Hepsini.
Hayatım 4 hak verdi.
Bir. Kafam dur lan. Ha, sıra sıra atıyor.
Evet, ne düşünüyorsun?
Evet, Mesut bence aramızdan güzel bir vuruş yapacak.
Sıra sıra kabul ediyor hocam.
Güzel bir vuruş mu yapacak?
İlk kim başlıyor?
Bence ikiniz iddialı olacaksınız. Ben elimden geleni yapacağım ama hayırlısı bakalım. Pek iddialı görmüyorum kendimi.
İlk kim başlıyor?
Sen ne düşünüyorsun? Bismillah.
Topu patlattı diyebilirim.
Ama ben pek beğenmedim ya.
Ama sen makineyi kırdın neredeyse.
Aa, kötü ya.
Bu makineler arızalı mı yoksa? Ne düşünüyorsun?
Beğenmedim bir atış oldu.
Etkili bir vuruş oldu. Etkili bir vuruş oldu.
Ses iyiydi de yani. Abi bir atış daha sıra.
Bence daha iyisi olabilirdi.
Sıra kimde hocam? Sen de sıra.
Sıra bende mi?
Evet, Oğuzhan Hocam.
Aynen.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Tüm ganimetleri döküyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Takkeyi taksaydınız hocam.
Ve
Aslında aynen.
Takke.
Kesinlikle.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim bile ağrıdı ya.
Ne oldu?
Vallahi ağrıdı.
He, tam vurunca oluyor.
Evet. Otobüste yer vermek istemediğim yaşlı adam.
Ama benim omzumu ağrıyorlar.
Fazla da istersen birazcık aynen ısındır istersen.
Soğuk hava. <laughs> Hadi hadi bekliyor.
Hadi bismillah. Gangnam saçım. <laughs> Dikkatimi dağıtıyor.
<laughs> İyi, güzel.
Yok abi, boşa gitti bu ya. Buyur oğlum. <laughs> Ayağımla vursam daha iyiydi.
Bu niye böyle gösteriyor? Şuna geçelim ya. Vallahi taklaya geldik. Serdar abi.
Evet, Serdar Aktolga mescitten onaylı.
Sıra sende. Serdar, herkes Serdar abi eşyalarını vermiş.
Adam çantayla vuracak şimdi, bak izle. Ver istersen çantayı.
Olsun ya. Sen de
Peki, Bismillahirrahmanirrahim.
ben de bir şey yapacağımdan değil de yani öyle bir dostluk ortamında dostluk meclisinde yani kimse şey yapmasın.
Hadi.
Ay maşallah. Makina kırıldı mı? Hay maşallah. Güzel.
Ya bura birer atış daha yapıyoruz o zaman hocam. Para var. Hadi bakalım.
Bu tek tek mi attırıyor?
Evet, 2 lira.
Şahane bir vuruş bekliyorum Mesut'un.
Bu daha iyiymiş aslında Serdar abi, değil mi ya? Çok saçma gösterdi.
Aynen o bence de daha, bu bence daha iyiydi.
Daha da para kalmadı ha, yedi hepsini. Oğuzhan Hoca vuramayacak ama.
Hadi iyice odaklan. Oo, mükemmeldi yalnız.
Aa.
Bile açtı. Bile de bile başladı.
Serdar abi burada kazandı. Tebrik ederiz.
Değerli izleyiciler, bugün nacizane bir boks müsabakası yaptık. Ne yaptık?
Hep bilek güreşi.
Bilek güreşi de yaptık.
Asıl efsanesi bilek güreşiydi gerçekten.
Evet, gördüğünüz gibi Mesut konuştu. Anlattı bilek güreşi olduğunu.
Güzel bir anı olacak. Sayfamda paylaşacağım bunu YouTube'da. Bunun sırf boks olan videosu gelecek. Eskiden çok izleniyordu boks makinesi challenge'lar. Bu sefer tekrardan oluşturacağız bunu. Tekrardan popüler yapacağız.
İnşallah.
Boks makinesi challenge'ı.
Kıymetli arkadaşlar, bu videoda umarım sizin için bir şeyler kazandırmıştır.
Güzel sözlerden de bahsettik. Güzel, hayırlı sözlerden de bahsettik.
Güzel sözlerden de bahsettik. Elimizden geldiği kadarıyla hem dikkat çekici olsun diye hem de birazcık bir enerji akışı olsun diye elimizden geleni yaptık. Umarım hakkımızda en hayırlısı olur. Evet Mesut, son olarak söylemek istediğin.
Videoyu bitirelim.
Bitirelim mi?
Başta Oğuzhan hocama, velilere ve önemlisi kamerayı tutan şu an Serdar abiye de teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun, sporla kalın.
Evet. Teşekkürler. Herkese iyi antrenmanlar.